Gayretsizlik tevekkül değildir. Kapı çalmamak tevekkül değildir. Her gün yeni bir sebebe sarılayım dememek tevekkül değildir. Senin kokuşmuşluğun tembel kalmış. Sen onu tevekkül zannediyorsun. Değil. Mevcuda iktifa duğu nimettiktir. Sen gayretsizliğini zahmete girememeni, az daha uykusuz kalayım mücadele edemedim demeni tevekkül zannetme değil. En çok bizi saran hastalık bu mu değil Şimdi dönüp kendine soracaksın acaba bu Yakup bir ay içerisinde ya bana verilen yeter mi dedi yoksa şu eksikler var gidermem lazım diye gayrete mi girdi? Dönüp Halis soracak kendisine. Bunun bir adımı daha vardır, bir adımı daha vardır. Okumayı biraz daha derinleştir, manayı biraz daha derinleştir, insanları daveti biraz daha derinleştir, başkalarına anlatmayı biraz daha derinleştir, yapmayı biraz daha derinleştir. Yanlış tevekkül var size. Gayretsizlik tokattan başka hiçbir şey doğurmaz. Mevcuda iktifa, dünimmetliktir. Neyi anlatıyorum şu an? Tefrit anlatıyorum. Gayretsizlik tevekkül değil. Ya bu kadarı verilmiş bize yeter. Ya ne yeter? Bir sürü mesele var ortada.